Bir süredir bu kampanya devam ediyor. Ve bugün ne mutlu on bininci kitap size takdim edeceğiz. Hakikaten kitaplar çok değerli, değil mi?
Evet.
Günün şanslısı sensin. on bininci kitabı sana hediye etmek nasip oldu. Nice inşallah on binlere diyoruz.
İnşallah hocam.
Ee, bu kampanya devam etsin. Çok daha binlerce çocuğumuza inşallah ulaşalım. Ah sen de ayağa kalk istersen gel şöyle. Beraberce haydi bakalım. Yok sen çökmene gerek yok. Kalk. Evet, evet. Hayırlı olsun. Alkışlayalım bir. on bininci kitabı alkışlayalım. Bugün çantamızı sırtımıza aldık ve epey bir süredir devam eden sırtımdaki kütüphane kampanyasına e, iştirak ettik. Yoğurtçular köyümüze geldik. Burada biraz önce çocuklarımızla birlikte bir araya gelerek hem kitap okumayla ilgili duygu düşüncelerimizi paylaştık. Bir yandan da bu kampanya dahilinde on bininci kitabı öğrencimize takdim ettik ve tabii ki beraberinde diğer öğrencilerimize de kitapları verdik. Bu kampanyayı Şırnaklı gönüllü gençlerimiz, kalkınma gönüllüleri olarak bunu devam ettirdiler ve bu çalışmayı İl Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzle, Gençlik Merkezimizle koordineli bir şekilde devam ettiriyorlar. Benzer şekilde valiliğimiz himayesinde de devam ettirdiğimiz ve adına Yol Arkadaşınız Kitap Olsun, Kitap Seni Çağırıyor adlı değişik başlıklar altında da gene kitap okumayı teşvik etmeye yönelik çalışmalarımız var.